Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun diyor. Allahu Te- Allahu Teala'nın peygamberi, son peygamber Muhammed Aleyhisselam. Şu halde sevdiğini iddia ediyorsan o peygambere tabi olmak zorundasın. Kadir Gecesi niye yirmi yedinci gece? Neden biz her sene yirmi yedinci gece toplanıyoruz? Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte sahabilerini ziyarete gidiyor. Giderken iki tane sahabisi yolda kavga ediyor. O sahabilerini Ramazan içinde kavga ederken gördük de Efendimiz Aleyhisselam çok üzülüyor ve şöyle diyor. Ben size buraya Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğunu söylemeye gelmiştim. Ama sizi böyle kavga ederken gördüm, Allah bana bunun gününü unutturdu. Şimdi siz onu son on günde tekli gecelerde ya yirmi beş, ya yirmi dokuz ya da yirmi yedinci gecesinde arayınız. Tekli geceler olacak, son on günde olacak, beş, dokuz ya da yedi olacak. Kur'an'ın ilk tefsircilerinden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Çok büyük bir İslam alimidir. Efendimizin amcasının oğlu. Mübarek diyor ki, Kadir Gecesi'nin en kuvvetli olma ihtimali yirmi yedinci gecedir. Neden? Allah rakamlar içinde en çok tekli rakamları sever. Tekli rakamlar içinde de en çok yediyi sever. Yedi. Allah'ın en sevdiği sayı yedidir. Bundan dolayı Allah haftayı yedi gün yapmıştır. Bundan dolayı Allah gökleri yedi kat, yerleri yedi kat yapmıştır. Bundan dolayı Allah yedi tavaf yapmıştır. Tavafı yedi şavtla yapmıştır. Bundan dolayı Allah insana yedi aza vermiştir. Allah'ın en sevdiği sayı yedi olduğu için Kadir Gecesi'nin olma ihtimali en yüksek ihtimal yirmi yedinci gecesidir. Yine başka bir delil daha getiriyor Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh. Diyor ki Kadir suresinde hiye kelimesi, yani o gece, o gece kelimesi Kadir suresi otuz kelimedir. Hiye kelimesi yirmi yedinci kelime içinde geçer. otuz kelime içinde kaçıncı kardeşler? yirmi yedi. İşte bundan dolayı Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gecesi olduğu açıktır. Net bir delildir. Bundan dolayı on dört asırdan beri bütün Müslümanlar son on günde biraz daha performansı arttırırlar. İbadeti biraz daha fazla arttırırlar. Ama Kadir Gecesi'ne özel çok daha fazla aksiyonda bulunurlar. Bundan dolayı bu geceyi diğer kandiller gibi idrak etmeye çalışmak lazım. Teravihi kıldıktan sonra evimize gidip tövbe etmek lazım. Bir, bir günlük bile olsa bir kaza namazı kılmak lazım.